Şimdi kameralarımızı meclise çevirelim. AK Parti İstanbul Milletvekili Ahmet Berat Çonkar gündemdeki gelişmelerle ilgili TVNET Ankara muhabiri Gizem Küçüktepe'nin sorularını yanıtlayacak. Gizem.
Pelin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuklarımızla gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Aslında sıcak başlıklar, önemli başlıklar var. Bunlardan elbette ki biri Suriyeli mültecilerin vatandaşlığı alınacak olması, bu noktada bilinmeyenler. Bunun yanı sıra elbette Avrupa Parlamentosu'nda açılan PYD PKK sergisi ve dış politikada son dönemde atılan önemli adımlar, komşu ülkelerle başlayan normalleşme süreci. Hepsini yanımızda önemli bir isim var, önemli bir konumuz var. Hepsini kendisiyle birlikte değerlendireceğiz. Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Başkanı Ahmet Berat Çonkar. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyerek başlayalım.
Hoş bulduk Gizem Hanım.
İlk olarak tabii ki çok sıcak başlıklar var. Dış politikada atılmış çok önemli adımlar var. Bunlardan biri de özellikle kamuoyunda da çok fazla merakla beklenen konulardan birisi. Suriyeli mültecilerin Türk vatandaşlığına alınması konusu pek çok bilinmeyen var. Özellikle kimler geçecek bu vatandaşlığa? Çünkü toplumda 3 milyon mültecinin bir anda vatandaşlığa alınacağı gibi bir algı oluşturuldu. Kimler alınacak, kaç bin kişi alınacak, hangi kriterlerle, hangi isimler geçecekler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına?
Şimdi tabii ki bu konuyla ilgili olarak hükümetimizin bir çalışması var. İçişleri Bakanlığımızın yürüttüğü bir çalışma devam ediyor. Bunun detaylarıyla ilgili çalışma tamamlandığı zaman tabii kamuoyumuz aydınlatılacak ve detaylı bilgiler paylaşılacak. Bizim şu anda konuyla ilgili paylaşabileceğimiz sınırlı sayıda özellikle doktor, mühendis gibi belli mesleklere sahip olan, ilk aşamada 30-40 bin rakamı telaffuz ediliyor. Bu mesleklerdeki Suriyelilerin kendi başvuruları sonrasında, müracaatları sonrasında değerlendirilerek vatandaşlığa alınması ilk aşamada öngörülüyor. Daha sonraki aşamada ise beyaz yaka tabir edeceğimiz mesleklerdeki yine belli yeterlilikleri olan Suriyelilerin vatandaşlığa alınması gündeme gelecek. Sonraki aşamada ise bu belki tabii rakam telaffuz etmek çok doğru olmayabilir ama 250-300 bin gibi rakamlar konuşuldu. Kamuoyunda da gündeme geldi. Teknik işlerde, teknik kapasitesi olan, yeterli olan belli alanlarda Türkiye'de de açık olan diyelim mesleklerde teknik işler yapanların yine aynı şekilde vatandaşlığa alınması gibi bir çalışma olduğunu biliyoruz.
Bunlarla birlikte bu vatandaşlığa alınacak Suriyelilerin elbette ki Türkiye'deki istihdam piyasasının normalleşmesi anlamında da, kayıt dışı istihdamın engellenmesi anlamında da pozitif katkılar olacağını öncelikle vurgulamak lazım. Bu kayıt dışı çalışmalar, ücret farklılıkları, farklı istismarlar gündeme geldiği zaman farklı açılardan huzursuzluklara, yanlış uygulamalara neden olabiliyordu. Bütün bunların önüne geçilmiş olunacak. Toplumsal entegrasyon ve sosyal uyum açısından bu sürecin çok pozitif etkileri olacağını da değerlendirmek lazım. Yani burada özetlersek sınırlı sayıda belli kriterlerle, belirlenmiş kriterlerle bir vatandaşlığa alım sürecinin işletileceğini görüyoruz. Süreç geliştikçe de Türkiye toplumuna, bizim sosyal dokumumuza uygun bir şekilde bu iş yönetilerek Türkiye açısından farklı bir sinerjinin yaratılacağını, farklı bir özellikle o Suriyeli mültecilerin içerisindeki birikimi, zenginliği Türkiye toplumuna entegre edici bir sürecin yaşanılacağını göreceğiz ve birçok ülkeye bakıldığı zaman, tarihi perspektiften bakıldığı zaman göçmenlerin bu şekliyle topluma entegre edilmesiyle birlikte o ülkelerde çok ciddi bir sinerji yaratıldığı, gelişme yaratıldığı ve pozitif etkilerin ortaya çıktığı görülüyor. Bunun yanında da pek çok eğitimle ilgili, sosyal, sağlıkla ilgili meselelerle ilgili problemlerin de önüne geçilmesi ve bu sürecin doğru açıdan yönetilmesi yönünden çok önemli bir süreç olarak bakmak lazım.
Hemen araya giriyorum. Burada toplumsal entegrasyon dediniz, aslında oldukça önemli kısımlardan biri.
Tabii.
Bu altını çizmek gerekiyor herhalde bu noktada. Çünkü bir süredir de bazı olaylar yaşanıyor Suriyelilerle Türk vatandaşları arasında ve ölüme varan kavgalar söz konusu. Bu noktada herhalde İçişleri Bakanlığı'nın yürüttüğü çalışma içerisinde bir toplumsal entegrasyonu da içeren bir başlık olduğunu tahmin ediyoruz ki birkaç olayın da basında çok fazla yer alıyor olmasını da nasıl yorumlayacaksınız?
Şimdi baktığımız zaman son 5 yıldır Suriyeli mültecilerin Türkiye'ye gelmesiyle birlikte yaşanan hadiselere elbette ki belli ferdi hadiseler var. Efendim bazen özellikle kışkırtılan, toplumsal refleksleri kışkırtan özel provokasyonla yapılan hadiseler var ve siyaseten buradan kazanım elde etmek amaçlı yapılan hadiseler var. Bütün bunları çok iyi ayırt etmek lazım. Ama 5 yıllık sürece bakıldığı zaman gerçekten de Türkiye bu süreci çok iyi yönetmiştir. Türk toplumu âli cenaplığını göstermiştir. O özellikle ahlaki anlamda Mültecilere, misafirlere yaklaşım anlamında çok pozitif örnekler ortaya çıkmıştır. Negatif hadiseler çok sınırlıdır ve maksatlı hadiselerdir pek çoğu. Bu açıdan bakıldığı zaman özellikle kamuoyumuzu ben burada uyarmak isterim, hatırlatmak isterim ki kesinlikle ırkçı söylemlere, provokatif söylemlere fırsat vermesinler, bunlardan etkilenmesinler. Aklı selimle, sağduyuyla ve insani değerleri ve bizim inanç değerlerimizi, İslami değerlerimizi göz önünde bulundurarak bir muamele, bir ilişki geliştirsinler bu insanlarla. Sonuçta bundan 100 yıl öncesine gittiğimiz zaman aynı devletin sınırları içerisinde yaşayan farklı sancaklarda, farklı yönetim birimlerinde aynı devletin aynı pasaportunu taşıyan insanlar da bunlar. Farklı diller olabilir, farklı kültürler olabilir. Zaten bu bizim tarihi zenginliğimizdir. Osmanlı Devleti'nden, Selçuklu Devleti'nden ve Cumhuriyet içerisinde de pek çok mülteci akımıyla birlikte dünyanın dört bir tarafından, özellikle bölgemizden, Balkanlardan, Kafkaslardan, Orta Doğu'dan gelenlerle birlikte çok farklı kültürlerin ve yapıların entegre olduğu bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı vardır. Ve Suriyeliler de bu süreç içerisinde toplumumuza meclis olacaktır ve bir kaynaşma sağlayacaktır. Biz bu perspektifle baktığımız zaman bu sosyal kışkırtılmak istenen sosyal olayları da engelleriz ve bunlara fırsat vermeyiz. Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bunu kavrayacak olgunluğa sahiptir ve bu ırkçı ve maksatlı grupların kışkırtmalarına da en güzel cevabı zaten bugüne kadarki o vakur duruşuyla, o insani duruşuyla göstermiştir. Bu tarz yaklaşımlar, bu tarz provokatif eylemler hiçbir şekilde netice alamaz. Bunun örneklerini daha önce de yaşadık. Bu tür girişimler akamete uğrar ve Türk toplumu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Suriyelilerle ilgili de makul, sağduyulu şekilde hareket etmeye devam edecektir diyorum.
İçişleri Bakanlığı çalışmayı tamamladıktan sonra herhalde bu spekülasyonlar da geride kalacak.
Evet. Tabii.
Bu spekülatif açıklamalar da geride kalacaktır.
Tabii.
Artık bize İçişleri Bakanlığı'nın o çalışmayı tamamlamasını bekleyelim.
Elbette ki.
Mültecilerin vatandaşlığı alınması oldukça önemli bir başlık, ancak bir önemli başlık daha var. Avrupa Parlamentosu'nda açılan bir sergi, PKK-PYD sergisi, Öcalan'ın resminin yer alması. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Bir yandan IŞİD'le mücadele edilirken bir yandan orada PKK'ya böyle bir taviz veriliyor olmasını Türkiye nasıl görecek?
Avrupa ile özellikle son dönemde bu konuda çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Avrupa Birliği kurumları ve özelde de Avrupa Parlamentosu'nda özellikle teröre seçici bir yaklaşımla destek olan tutumlar görmekteyiz. Bu son hadise, daha önce biliyorsunuz bir çadır kurdurulması hadisesi vardı yine Brüksel'de. Türkiye'nin tepkileri sonrasında bu ortadan kaldırıldı. Fakat devamlı yeni bir takım ajitasyonlar yaratacak projeleri devreye sokan bir aklın Avrupa'da terörün arkasında durduğunu görüyoruz. Bunun zemininin Avrupa Parlamentosu olması Avrupa kurumları açısından ve Avrupa Birliği açısından çok büyük bir utançtır. Çok yanlış bir tutumdur ve bir sapkınlıktır. Ben bunu bu şekilde tarif ediyorum. Çok önemli bir hata yapılıyor ve biz bunu muhataplarımıza en net bir şekilde iletiyoruz. PKK, PYD, YPG, HPG aynı çatının bir parçasıdır. Terör yapılanmasının, KCK denilen yapının farklı kollarıdır, farklı unsurlarıdır ve bu yapı Avrupa Birliği tarafından da pek çok Avrupa ülkesi tarafından da net bir şekilde terör örgütü olarak kabul edilmiştir. Siz terör örgütü olarak ilan ettiğiniz bir yapıyı Avrupa Parlamentosu gibi bir zeminde övücü tarzda bir resim sergisiyle arkasında durduğunuz zaman bu sizin samimiyetsiz olduğunu gösterir ve teröre destek verdiğinizi gösterir. Bu Avrupa açısından, Avrupa Parlamentosu açısından kabul edilemez ve bir an önce düzeltilmesi gereken çok vahim bir hatadır. Bu hatadan bir an evvel dönmeleri gerekir. Terör bir insanlık suçudur. İnsanlığa karşı işlenmiş suçlardır. Binlerce, on binlerce masumun kanı elinde olan bir yapıdır bu PKK-PYD yapılanması. Daha geçtiğimiz aylarda Ankara'da canlı bomba saldırılarıyla sivilleri hedef almış bir yapıdır. PKK-PYD dediğimiz yapı bu Avrupa ülkeleri tarafından, bu parlamenterler tarafından bilinmeyen, tanınmayan bir örgüt değildir. Her türlü terör eylemi, yasa dışı eylemi, insanlık dışı suçları çok net bir şekilde belgelenmiş ve bilinen bir yapıdır. Buna rağmen kalkıp böyle bir şeye cüret göstermeleri gerçekten de Türkiye'ye karşı, Türk toplumuna karşı yapılmış bir hakarettir ve Avrupa açısından ve Avrupa değerleri açısından kendilerinin utanması gereken bir durumdur.
Ve kendi değerlerinin de arkasında duramadıklarını, terörle mücadele konusundaki söylemlerinin de maalesef seçici olduğu ve kendilerine yönelik bir terör tehdidi olduğunda bütün dünyayı ayağa kaldırırken başka bir ülkeye, Avrupa Birliği müzakere sürecinde olan bir aday ülkeye yönelik çok büyük bir terör tehdidi üreten bir yapıya karşı müzahir bir tutum almaları, ki yıllardır Türkiye bundan şikayetçi. Avrupa'da terör örgütünün finansmanı konusunda onlarla ilişkili yapıların örgütlenmesi ve teşvik edilmesi noktasındaki suçluların, teröristlerin iade edilmemesi noktasındaki bütün tepkilerimize rağmen bir de bunun üzerine Avrupa Parlamentosu'nda teröristleri, terörist elebaşını öven, bir anlamda ona müzahir olan bir serginin açılması kabul edilemez bir durumdur ve Türkiye buna en net ve sert bir şekilde tepki vermiştir ve vermeye de devam edecektir.
Tam o noktaya girecektim ben de. Hemen araya girmiş olayım bir kez daha. Sert bir tepki verecek ve vermeye devam edecekleriniz bu noktada Avrupa Parlamentosu'na Türkiye'den başka ne tarz tavırlar gösterilecek? Özellikle hani PKK, PYD konusunda birçok kez uyarı oldu da çünkü Türkiye tarafından Avrupa'ya hani çok fazla uyarı da yapıldı. Avrupa Parlamentosu'nda açılan bu sergi ilişkin Türkiye'den daha ne tür tavırlar görmeye devam edeceğiz?
Ben tabii burada bir milletvekili olarak toplumumuzun da hissiyatını elbette ki aksettiren bir ifadeyle bunları söylüyorum ve Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu eş başkanlığı görevini de yürütüyorum. Avrupa Parlamentosu ile Türkiye Parlamentosu'nun ilişkilerin pozitif anlamda geliştirilmesi maksadıyla kurduğu bir platformun başkanıyız ve buradaki bizim misyonumuz müzakere sürecinde iki tarafında önemsediği meseleler üzerinden diyaloğu geliştirmek, ilişkileri kuvvetlendirmek, bunun sürece olan katkısını arttırmak. Fakat bunun yanında elbette ki Türkiye'nin, hükümetimizin Avrupa Birliği ile ilgili bir pozisyonu var. Şu an itibariyle Türkiye bu müzakere sürecini stratejik bir öncelik olarak devam ettirmeye kararlı ve hükümetin bu şekliyle bir duruşu var. Fakat ben bir milletvekili olarak ve bu parlamentodaki tecrübemden kaynaklı görüşlerimle şunu söyleyebilirim. Türkiye yeri gelirse Avrupa Birliği ile müzakere sürecini askıya alma dahil her türlü tedbiri almalıdır. Benim kanaatim budur. Bunu yapmamız gerekmektedir. Çünkü siz terörün arkasında duran bir yapıyla bir müzakereyi yürütemezsiniz. Bu gerçekçi de değildir, samimi de değildir. Bu mesajın hükümetimiz tarafından net bir şekilde ben Avrupa'ya verilmesi gerektiği kanaatinde olan bir milletvekiliyim. Bunun yanında Ülkeler bazında da, teröre destek veren ülkeler bazında da Türkiye yaptırım uygulayabilme imkanına sahiptir. Bu yaptırımları uygulamaktadır. Belki bunun dozajını arttırabiliriz. Bu noktada onların anlayacağı dilden tepkiler verilmesinin de ben önemli olduğunu düşünüyorum. Dışişleri Bakanlığımıza burada çok önemli görevler düştüğüne inanıyorum. Burada çok net, kararlı bir tutum gösterilmesi gerekmektedir. Parlamentomuzun ve milletvekillerimizin ve milletimizin de beklentisi budur. Ve tekrar vurgulamak istiyorum. Gerekirse Avrupa Birliği ile müzakere sürecini de askıya alacak adımları atabileceğimizi Avrupa'ya net bir şekilde belirtmek durumunda olduğumuzu düşünüyorum.
Süremiz de kısalıyor. Bir sorum daha olacak. Avrupa Parlamentosu'na biraz daha sert tepki verilmesi gerektiğini ifade ettiniz. Bir yandan da bölgesel tabii ki sorunlar var. Aslında bölgesel sorunları önemli adımlarla aşmaya da başladı Türkiye. İsrail'le bir normalleşme süreci başladı. Rusya ile keza benzer bir durum söz konusu. Oraya da bir heyet gönderildi. Heyetle yapılan görüşmelerin ardından bir normalleşme adımlarını Rusya ile bekliyoruz. Tabii bunun yanı sıra Mısır ve Suriye ile hala problemler söz konusu. Bunlarda da bir normalleşme süreci olabilir denildi ancak tabii Türkiye'nin şartları var. Bölgesel gelişmeleri ve atılan bu adımları da değerlendirmenizi isteyeceğim. Özellikle dış politikada uzun süredir de yani özellikle Başbakan Binali Yıldırım'ın gelmesiyle bir dış politika değişimi de gözlemleniyor. Yani gözle görülür bir değişiklik söz konusu. Özellikle bir uzlaşmacı tavır görebiliyoruz Türkiye'den.
Evet.
Bu noktada atılan adımları ve Türkiye'de değişen dış politikayı da yine değerlendirmenizi isteyeceğim.
Dış politikada attığımız adımlar elbette ki reel politik çerçeveyi doğru bir şekilde okuyarak şu anda bölgemizde ve dünyada yaşanan hadiseleri doğru bir şekilde analiz ederek bu reel politik gerçekleri bizim ideallerimizle bir anlamda meczederek, sentezleyerek doğru politikanın adımlarının atılması yönünde bir gelişme sağlanmıştır. Rusya ile olan normalleşme bu anlamda değerlendirilmelidir. İsrail ile olan normalleşme bu manada değerlendirilmelidir. Bölgenin ve dünyanın belli gerçekleri vardır. Türkiye'nin belli bir kapasitesi vardır, gücü vardır. Dış politika da bu güçle, bu kapasiteyle uyumlu olarak ve çevrenizdeki konjonktürle de bir denge sağlayarak yürütülmesi gerekmektedir. Bunun adımları atılmaktadır ve bunun Türkiye'nin menfaatleri çerçevesinde, ülkemizin, milletimizin menfaatleri çerçevesinde çok önemli geri dönüşleri olmaya başlamıştır. Bunun ekonomiye yansımaları pozitif olacaktır. Turizme yansımaları pozitif olmaktadır. Bunun yanında Türkiye'nin hem bölgesel hem küresel süreçlerde, siyasi süreçlerde etkinliğini arttırma ve belirleyici olma anlamında eli güçlenecektir.
Başbakanımızın söylediği gibi ifade dostlarımızı arttırmak, düşmanları azaltmaktır. Elbette ki dış politikada dostluklar, düşmanlıklar yoktur. Bu genel bir kaidedir. Fakat burada dostluktan kastedilen bizimle iyi niyet içerisinde olumlu ilişki geliştirmek isteyen ülkelerle, partnerlerle olan ilişkileri daha da arttırmak ve negatif olan Türkiye'ye karşı düşmanca tutum geliştiren ülkelere karşı da elbette ki bunların bu düşmanca tutumlarını vazgeçmesini veya bu tutumlardan uzaklaşmasını sağlayacak adımların atılmasıdır. Bizim dostluk ve düşmanlıktan kastettiğimiz budur. Maksat çevremizle, bölgemizle, dünyayla pozitif ilişkilerimizin sayısını arttırmak, negatif olan ilişkileri de minimize etmek amaçlı bir politikadır. Reel politik dediğimiz sahadaki, çevredeki gerçekleri okuyarak ve Türkiye'nin güç ve kapasitesini buna göre uyarlayarak dengeli bir dış politika sürecini kurgulamaktır ve bununla ilgili adımları atmaktır. Türkiye bunu yapıyor. Mısır'la da efendime söyleyeyim ilişkilerimizin bozulduğu veya zarar gördüğü diğer ülkelerde de bu mantık çerçevesinde, bu benim realist, gerçekçi idealizm olarak belki tanımlayabileceğimiz bir tarzda politika geliştirmemizin ülkemizin menfaatlerine daha uygun olacağı kanaatindeyim.
Yani hem idealist olunsun ama gerçeklerden de uzaklaşılmasın.
Tabii, tabii, aynen onu kastediyorum.
Özellikle aslında bu noktada Rusya ile kopan ilişkinin ardından ekonomik olarak da hem Rusya'nın hem bizim yine zararlarımız oldu ki tekrar araların düzelmesi birlikte de ekonomik bir giriş, özellikle turizm alanında, gıda sektöründe bir artısı olduğundan da söz etmek gerekiyor herhalde.
Tabii. Mutlaka. Mutlaka Rusya bizim için çok önemli bir partner, ortak ülke. Ekonomik anlamda ilişkilerimiz çok derin ve büyük boyutlarda gelişti son dönemde. Özellikle son 10 yıllık sürece bakarsanız stratejik anlamda geliştirilen ilişkiler var. Bunun içerisinde nükleer enerji konusundaki işbirliği konusu gündeme gelebilir. Bunun yanında Türkiye'nin özellikle Karadeniz'le ilgili olarak, Karadeniz'in güvenliğiyle ilgili olarak Rusya'yla ortak yürütmesi gereken süreçler var. Bunun yanında ise Türkiye'nin özellikle turizm açısından Rusya'dan çok ciddi bir taleple karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Bu hem toplumlar arası ilişkilerin geliştirilmesi noktasında önemli bir fonksiyon icra ediyor. İşte ortak aileler oluşmuş durumda. Türk-Rus evliliklerinden doğan Bu süreçlerin tamamı Türkiye'nin hem ekonomisine hem de siyasetine pozitif yansıyacak süreçlerdir. Ve aynı zamanda küresel bir güç olarak Birleşmiş Milletler Daimi Konseyi üyesi olan bir ülke olarak ve Orta Doğu'da ve yaşadığımız bölgedeki problemlerde de çıkarları olan ve etkisi olan bir ülke olarak Rusya ile bu meselelerin çözümü noktasında da ortak çalışmalar yapılmasının ben önemli olduğu kanaatindeyim. Bu Türkiye'nin hem dünya politikasını, Batı'nın, Avrupa Birliği'nin, NATO'nun ve diğer ülkelerin politikalarını dengeleme açısından da ben Rusya'nın kritik bir öneme sahip olduğu kanaatindeyim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Dış politikada bir süredir atılan önemli adımlara ilişkin Avrupa Birliği Türkiye Karma Parlamento Komisyonu Başkanı Ahmet Berat Çonkar'la değerlendirmelerde bulunduk.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuklarımızla gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz diyelim ve sözü meclisten tekrar sana bırakalım Pelin.
Teşekkür ediyoruz Gizem Küçüktepe'ye ve Ahmet Berat Çonkar'a ve sevgili izleyenler.